Ah bu türküler, türkülerimiz. Ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tutar, dağ dağ, yayla yayla. Köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Ah bu türküler, köy türküleri, dilimizin tuzu biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni, öleni, kalanı, gidip gelmeyeni. Ben türkülerden aldım haberi. Aşık Veysel, gerçek adıyla Veysel Şatıroğlu, Türk halk ozanı ve şairidir. bin sekiz yüz doksan dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesinde dünyaya geldi. Çocukken geçirdiği çiçek hastalığı sonucunda görme yetisini kaybetti.
Uzun ince bir yoldayım, dostlar beni hatırlasın, Kara Toprak ve Güzelliğin On Para Etmez gibi birçok eser bıraktı. Türkiye'de aşıklık geleneğinin en önemli temsilcilerinden birisi olarak kabul gören Veysel, Türkçeyi en yalın ve güçlü şekilde kullanan isimlerden birisi olarak kabul edilmektedir.
Nerede bir türkü söyleyen görürsen korkma, yanına otur. Çünkü kötü insanların Türküleri yoktur der Bozkır'ın tezanesi Neşet Ertaş.
Türküler mirastır, türküler onur. Çağlar değişse de yine okunur. Duyguya seslenir, kalbe dokunur. Bizi söyler, bize hastır türküler.
Kara haber gelir, ağıt yakılır. Çağ olur onunla cenge çıkılır. Ne tepeden bakar ne de yıkılır. Bazen destan bazen yastır türküler.
Dostluklar kurusun, insanlar gülsün. Barış güvercini uçsun dünyada. Yok olsun kötülük, düşmanlık ölsün. Barış güvercini uçsun dünyada.